Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, yeni bir haftadayız. Haftamız güzel geçsin inşallah. Aslan Burcu ve Yükselen Burcu Aslan olan arkadaşlarım için kapattım ve yorumluyor olacağım. Bakalım nasıl bir hafta olacak sevgili aslanlar sizin için yorumlayalım. Bazılarınız için sıkıntılarından kurtulmak, bazılarınız için de e, elinizden bir miktar böyle paranın çıkması olabilir. E, ama burada e, bir kurtuluş, yani bir sıkıntıdan kurtulmak, işte ne bileyim bir, e, bir parayla ilgili hani böyle bu çıkan para boşa giden bir para olmayabilir. Eğer para çıkarsa bir şeyi satın alabilirsiniz veya bir borç ödeme durumunuz olabilir. Ee, evet, böyle bir durum var. Bir taraftan da hayatınızda içsel olarak bir boşlukta hissediyorsunuz. Ya bir kayıp yaşamışsınız ya bir ayrılık yaşamışsınız. Onun boşluğu böyle arada böyle hissetmenizi sağlıyor. Ya da işte arada olan bazı hani ne bileyim meşgul olmadığınız durumlarda aklınıza gelen şeyler var. Bir boşluk, yani birini diyorum ya, birinden ayrılmış olmak, birini kaybetmek. Bunların herhangi birisi olabilir. Böyle e, bir içsel boşlukta hissediyorsunuz kendinizi. Ama e, kafa olarak e, bazı şeylerinizden, fikirlerinizden ya da bazı e, kafaya taktığınız şeylerden arınacaksınız. Onu söyleyebilirim. Ruhsal olarak da huzuru bulacaksınız. Çünkü e, zaten siz bir konuda zaten elinizden geleni yapmışsınız, yapacağınızı yapmışsınız. Ama e, bazı şeylere yetişemiyorsunuz. Tabii ki bazı şeyleri, bazı kişileri değiştirmek sizin elinizde değil. Ya da bazı kaybettiklerinize e, böyle e, kaybettiklerinizden dolayı üzülüyorsanız tabii ki bunun için bir şey yapılamaz. Kafanızda böyle düşünceler var ama e, içiniz rahat. Bence elinizden geleni yapmışsınız hayatınızda bu konuyla ilgili. E harfi birinden güzel bir haber alacaksınız. E, bir yol düşünüyorsunuz. Burası biraz böyle deniz aşırı bir yol. Yani bir denizi geçiyorsunuz. Yani bir köprü geçme gibi bir durumunuz var. E, bazılarınız pardon Evet, şimdi bazı bazılarınız için şunu söyleyebilirim. Bekar olanlar için e, yani işte ben özgürlüğüme düşkünüm, evlenmek istemiyorum falan diye düşünen bir aslan burcu varsa hiç öyle düşünmesin. Biriyle tanışıp böyle e, evliliğe doğru adım atabilir. Yani bir aslan erkeğisiniz, bunu hiç düşünmüyorsunuz. Karşınıza çıkacak kişi e, baskın bir şekilde sizi evliliğe yönlendirebilir. Böyle bir durum oluşabilir hayatınızda. Ve aslan kadını da olsanız böyle, hani böyle kimseyi beğenmiyorsunuz, etmiyorsunuz. Böyle öyle birisi çıkabilir ki karşınıza sizi e, böyle gayet normal böyle yönetebilir yani. İpler onun elinde olabilir. Böyle bir durum var. Yani tanışacağınız kişi ister aslan kadın ister aslan erkeği olun, sizi yönetecek birisi. Yani aslan burcunu yönetmek biraz zordur. Gerçi isteyince yönetilir. Yani o kadar da hani bir kedi gibi olabilir bir aslan, yani öyle düşünün. Yani sizi böyle çekip çevirecek birisi çıkabilir karşınıza, onu söyleyebilirim. Ee, bazılarınız için de şunu söyleyeceğim. Kilo ile ilgili probleminiz varsa bir spor salonuna yazılabilirsiniz ya da bir işte yürüyüşe çıkabilirsiniz. Yani buna bunun için birazcık zaman ayırabilirsiniz. Eğer kilolu arkadaşlar varsa ya da ne bileyim doktora gittiniz, dedi ki işte böyle böyle bir şey var, hareket etmelisin. Bir şey düşünebilirsiniz mesela. İşte çocuğunuz varsa çocuğunuzun belki ya da işte satın alıp siz de yapabilirsiniz bunu. Bir bisiklet gibi bir şey kullanmaya bile başlayabilirsiniz. Ya da işte e, bu salonlardaki o aletlerden de olabilir. Yani spora ya da kendinize bakmaya doğru evrileceksiniz. Bu sağlıkla ilgili büyük bir ihtimalle ya da siz kendinizi iyi görmüyorsunuz. İşte kilo aldım deyip bu şeye girebilirsiniz. E, bu tarafa doğru yönelebilirsiniz. Biraz kendi dış görünüşünüze dikkat edeceğiniz zamanlar. İşte ben kilo vermeliyim, işte daha fit görünmeliyim. Ee, yani e, belki de beğenilmek istemek, belki de sağlığınızla ilgili bir durum. Köy hayatı olan birileri var mı? Belki sizlerde böyle bir durum vardır. Daha böyle e, şey yerler, böyle köy hayatı gibi bir yer, e, işte toprak, e, işte bahçesi olan böyle bir yer çıkmış. Ya belki böyle bir yerde yaşamayı tercih edeceksiniz zamanla ya da e, böyle yaşayan arkadaşlar da vardır mutlaka. E, burada e, bir takım değişiklikler yapabilirsiniz. Yani yaşam alanlarınız konusunda birazcık farklılıklar e, yapabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. E, Güzel zamanlar var aslında önünüzde. Sekizli bir zaman size çok iyi gelecek. Sevineceksiniz sekizli bir zamanda. Bir de böyle çok çabuk alacağınız güzel bir haber var. Yani hızlı gelişecek bir e, durum bu. E, yani yakın zamanda alacağınız güzel bir haber var önünüzde. Şaşıracaksınız açıkçası. Evlilikle ilgili sorunu olan arkadaşlar varsa e, yani böyle bir durum var ya da hanenizde evli olmasanız da evinizde bir takım sıkıntılar var. Yani e, devamlı böyle bitmeyen tartışmalar, küçük küçük atışmalar falan var. Hanede biraz sıkıntı var. O yüzden söyledim. Belki bu eşle ilgili bir durumdur, belki ailenizle ilgili bir durumdur. E, burada biraz daha böyle bu sıkıntılar devam ediyor sanki. E, bir asker ya da işte askere gitmek, normal e, askere giden e, gençlerimiz gibi ya da e, ne bileyim rütbe olarak bir askeriyede bir bağlantısı olan birisi var burada. E, Bu sizin tanıdığınız bence, çünkü haneye yakın birisi. Yani bu ya askere gidecek olan birisi var veya askerlikle bağlantısı olan birinin dönüşü de olabilir. Ee, böyle bir durum var. Ee, hanede birazcık dediğim gibi dikkat etmek lazım. Böyle saçma sapan şeylerden ufacık bir şeyi büyütmemek lazım. Ee, böyle bir potansiyel varmış gibi duruyor. Ufak bir şeyin büyümesi gibi mesela. T harfli birinden haber alacaksınız. T harfi var burada. Evli olan aslan burçları için şunu söyleyeceğim. Ee, yani bazı e, şeyleri öğrenebilirsiniz, bazı şeyler duyabilirsiniz. Belki hanenizde bu yüzden bir sıkıntı olacaktır. Bir de altmış üç rakamı çıkmış. Bu bir telefon numarası olabilir. E, altmış üç rakamı. E, Evet, dediğim gibi hanede bazı şeylere dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü hane içinde bir takım sıkıntılar var. Yani böyle e, sözlerin büyümesi, e, küçücük bir şeyin büyütülmesi, uzaması ya da ne bileyim hani bazen böyle canım deyince canı çıksın gibi durumlar olur ya, belki anlaşamamazlık var. Böyle bir sıkıntı var ya da birbirini anlayıp dinlemeyen kişiler olabilir hanede. Evliyseniz belki eşinize, değilseniz de aileyi ilgilendiren bir durum varmış gibi. Ee, sanki e, işte bekarlar için onu söyleyeceğim. Özel hayatla ilgili e, Böyle burnunuzdan kıl aldırmıyorsanız, böyle ne bileyim biraz daha egolu falansınız ya da birilerini yönetmeye kalkan bir aslan burcuysanız e, karşınıza çıkacak kişi aslan kadını ya da erkeği olun, sizi yönetecek birisi olma ihtimali var sevgili aslanlar. E, sevgiyle kalın inşallah. Güzel bir hafta olsun sizler için. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.